Sipsi çalıyorsun. Nasıl öğrendin? Onları anlatır mısın?
Ben çocukluğumdan beri çalıyorum sesli. 7 yaşında öğrendim, okulu gitmedik. Keçi koyun güderken. Onlarla işte. Geçinin arkasında, geçilerin arkasında öğrendim bunu ben. Sonra yapmasını öğrendim, evvel çalmasını öğrendim. Çalar, kız çocuklar hep çalardı evvel.
Hangi ağaçtan yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Gargıdan mugamış değiller, gargı değiller. Ondan yapıyoruz. Kurudu mu? Şimdi bunu biz güzün keseriz. Güzün ay karankınla keseriz. Ay aydın oğlum yarılı veriyor. Ay karankınla keseriz bunları. Kuruduruz. Kuruduktan kere böyle açarız. Şişinle deliyoruz. Bundan kere damak çıkarıyoruz oradan. Bunu motluyoruz. Bu emzik deriz biz bunu. Bu emziği. Bunun emziğini buraya taktın, bu böyle ötüyor işte. Böyle çekiyoruz. Şey, çalıyoruz. Köyün düğünü bütün benden sorulurdu. Kadınlar vardı ben gibi çalgıcı. Çok gittim, çok düğünlere, çok ekmeğini yedim ben bunun. 5 lira, 2,5 liraya çok sesli çaldım. 2,5 liraya akşama tütün dikerdik. Oradan gelip bir de bunu çalı giderdim. 2,5 lira verirler, 5 lira verirlerdi.
Türkü de söyler misin?
Söylerim de şimdi böyle soğuktu, sesim bile karıştı. Orada otururken. <laughs>
Evet, Kültür Festivali, Kültür ve Tarhana Festivali'ndeyiz.
He. He.
Teşekkürler.
Şey, söylerim de şimdi sesim iyi değil. Üşüdüm bir yanından.
Bugün soğuk, evet.
Ham meyveyi kopardılar dalından.
Teşekkürler.
Beni ayırdılar nazlı yarimden. Demedim mi muhabbetin sonu ayrılıktır. Hadi bu kadar olsun. Sonra geldin çok.
Ağzınıza sağlık.